Arkadaşlar şu anda 23 Nisan, umarım siz de kutlamışsınızdır. Buralar şenlik doluyor arkadaşlar. Bakın her şeyin pencereleri yanık arkadaşlar.
Baba boyumuzu ölçelim mi?
Balkonlara baksanıza en alttan yukarı doğru bütün ışıklar. Bak arkadaşlar. Bakın arkadaşlar köpek atıyorlar. Görebiliyor musunuz?
Kimler?
Kamerayı şimdi yaklaştıracağım. Umarım görebilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Gibi gördüğünüz gibi parti yapmışlar.
Anne senden boy ölçelim mi?
Ölçelim. Oo, senin boyun uzamış Defne. Defneciğim çoraplarını da çıkar.
Arkadaşlar bir şey göstermek istiyorum.
Burama geliyorsun. Burama.
Şurada beyaz bir şey var gördüğünüz gibi. Bakın. Şu havai fişek atıyorlar bir yere. Belki öbür balkondan gözüküyordur. Hadi hemen öbür balkona arkadaşlar. Orada bazen havai fişek atıyorlar. Hemen koşuyorum şöyle. Çıkıyoruz. Havai fişek. Mesela burada bir şeyler patlıyordu. Siz de gördünüz. Hep kanalıma çıkmıştım. Şuralarda bir şeyler patlıyordu böyle havai fişek. Ve binaları yakından gösterebilir miyim? Evet. Şu hep müzikler şu kırmızı ışıktan geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar merhabalar.
Evet arkadaşlar Defne videolarında uzun zamanda çıkamıyor.
Bugün biz 23 Nisan'ın doğum gününü kutluyoruz.
Evet arkadaşlar şuna bakar mısınız?
Yani şurada.
Yani şu anda burada inanılmaz güzel gözüküyor ama şu anda kamerada, şimdi kamerada nasıl gözüküyor hiç bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Futbol şu an parklar ışıklandırılmış. Yok, kameradan ışıklı. Şu anda arkadaşlar şurada da kırmızı ışıklar yakmışlar, görüyorsunuz.
Arkadaşlar merhabalar bugün. Arkadaşlar
Defneciğim videomu bozma.
şurada
Arkadaşlar inanılmaz bir şekilde manzara var burada. Nasıl görünüyor bilmiyorum.
Arkadaşlar babam diyor ki ya ben pencereden nasıl bağıracağım arkadaşlar kanalıma el sallayın diye. Ben utanırım. Sadece manzarayı gösteririm. Kapalı. Hemen şuradan arkadaşlar. Şöyle yastık ve bütün engelleri aşağıda. Şu kalka. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak. Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar bu da güzel bir görüntü böyle ya.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kameradan nasıl gözüküyor? Hiç ama hiç bilmiyorum ama burada o kadar güzel şeyler gözüküyor ki sarı, sonra kırmızı, mor, yeşil, sarı. Arkadaşlar karışık. Arkadaşlar bakın şuralarda, bakın şuralarda diyorlar.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Allah arkadaşlar şu sokak manzarası o kadar güzel gözüküyor.
Arkadaşlar elimde böyle.
Şu anda kameradan nasıl gözüküyor hiç bilmiyorum ama bu nasıl gözüküyor biliyorum arkadaşlar.
Yaşa Türkiye.
Ya burada ışıklandırma gözüküyor.
Yaşa Türkiye.
Kameradan daha güzel gözüküyor tabii ki. Burada karanlık şey bir ortam.
Arkadaşlar şurada bayrak gördüğünüz gibi.
Evet dur.
Gelin şöyle. Şurada bayrak arkadaşlar.
Arkadaşlar evet üsttekiler asmış.
Yaşa Türkiye.
Sana bu şey dakika bulanık gözüküyor.
Yaşa.
Arkadaşlar ekran şu an bulanık gözüküyor. Neden öyle hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar bakın benim. La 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 la.
Şu an bozuk gözüküyor ekran. Evet arkadaşlar burada videomun sonuna geldim.
Evet. Ben şöyle
Arkadaşlar bayağı bir kısa video oldu çünkü çok üşüyorum. Burada hava soğuk. Çok soğuk arkadaşlar.
üşüyorum göbeğimle.
Rüzgar sesinden perde bile kıpıldıyor.
Göbeğim üşüyor.
Yani bozuk gözüktüğü için.
O gerçekten kapalı yapayım. Çok çok buzlu.
Arkadaşlar rüzgar sesini duyuyorsunuz, yorumlara yazın. Allah'ım bu ne soğuk, dondum yani.
Arkadaşlar bana bakın.
Bu ne soğuk arkadaşlar. Şu anda şu bayrak bile hareket ediyorsa ben nasıl uçmayayım yani.
Ya.
Havada yürüyorum, havada.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın ne yapalım. <laughs>
Arkadaşlar burada videomu bitirmek zorundayım. Çok üzgünüm. Benden hep uzun videolar izliyorsunuz ama şu anda çok üşüdüğüm için yani sürekli konuşuyorum. Çünkü videoyu da hemen bitirmek istemiyorum.
Arkadaşlar ben konuşmuyorum. Bakın şurada. Şurada şöyle bayrak var.
Ekran düzeldi. Arkadaşlar böyle hemen şeyi bitirmek, videoyu bitirmek istemiyorum. Onun için çok konuşuyorum ama bu video biraz kısa olacak gibi arkadaşlar. Dondum, titriyorum yani burada. Titriyorum yani, o kadar soğuk anlatamam yani. O kadar soğuk buralar.
Bakın şu manzaraya bakın, manzara.
Masası.
Yani biz nasıl bir balkon almışız böyle.
<laughs> Aka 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 aka.
Bütün arkadaşlar biz böyle nasıl bir manzara almışız yani. Ay şu manzarayı ben bebekken görsem şaşırırdım yani.
Her şey şaşırdım.
Bütün arkadaşlar size şu kırmızı ışık ne?
Yaşa Türkiye, yaşa.
Bunların gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada videomun sonuna gelmek istiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi yaklaşık olarak bakın arkadaşlar herkes demiyorum. Yaklaşık olarak herkes içeri geçti ve benim artık içeri geçmem gerek. Şu anda çok konuşuyorum çünkü arkadaşlar videoyu da burada kapatmak istemiyorum. Çok kısa bir video oldu çünkü. Şu anda elimde gösterdiğim kadardan biraz daha küçük bir video oldu.
Yaşa Türkiye, yaşa Türkiye, yaşa Türkiye.
Şu anda sizi Defneciğim bir dakika ya. Defneciğim video çekiyorum. Defne video çekiyorum. Arkadaşlar şu güzel manzarayı size bir süre böyle tutacağım.
Yaşa Türkiye, yaşa Türkiye.
Ama Defne susmuyor. Arkadaşlar şu manzaraya bakın. Şimdi konuşacak bir şey de bulamıyorum. Çünkü ben hiç videoları bu kadar kısa kapatmazdım. Konuşmak istiyorum yani. Şimdi arkadaşlar buralar hep şu evlerin pencerelerinin ışıkları açık gördüğünüz gibi.
Yaşa Türkiye, yaşa, yaşa.
Şu sokağa bakın ya, ne güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç kimse de yok yani sokakta. Bu koronavirüs lanete döndü. Lanet.
Baba göbeği.
Nasıl bir şey? Parka bakın. Arkadaşlar ben şu anda parkta olurdum ama soğuktan gidemezdim yani. Yani şuralara bakın yani.
Gel.
Dombili. Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar.
Dombili.
Ya ablam bu söyle ne dedi?
Bir şey demedim arkadaşlar.
Dombilik dedi. Dombilik dedin. Dombilik.
Arkadaşlar şurada Eyfel Kulesi gibi bir kule var.
Arkadaşlar. Adam beni
Arkadaşlar burada videomuz sonuna gelmek zorunda.
gelmek istiyor.
Kamerada oraya doğru şey olduğu için kendimi biraz zor tutuyorum. Defne çekiliyor çünkü beni. Şimdi kameradan ben nasıl gözüküyorum hiç bilemiyorum. Aa Defne karnım. <laughs> Arkadaşlar şu anda kameradan nasıl gözüküyor bilmiyorum.
Arkadaşlar Türkiye. Bakın.
Çünkü kameranın şu anda kalıbına bakıyorum çünkü.
<laughs>
Kamera o tarafa doğru şey olduğu için bay bay, görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz de. Görüşürüz de.
Görüşürüz, görüşürüz Türkiye.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.